Bugün gene birbirinden farklı konu ve konuklarımızla beraber, öyle bir şey yok. Konuk falan yok. Konular bizde gene. Onu hep beraber işleyeceğiz. Her zaman sorduğum gibi, hadi bakalım uzmanlık sorumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden 30... <laughs> Şimdi içine ettiğimin dünyası dediğimiz zaman bize kızıyorsunuz ama tuvalet mevzusunu düşünün. Ediyoruz yani, sonuçta ediyoruz. 30 Nisan Dünya ne günü? Vallahi var. Bugün de bir gün var. Söyleyin bakalım. Tabii ben ilk önce kime soracağım belli. Vedat'ım bugün ne günü? Söyle bakayım. Kültürden, sanattan uzak böyle bir ortağım olduğu için ne kadar ham desem azdır. Ha o ha ben. Hiç fark yok. Şimdi ben dün mesela dedim ya, Dünya Dans Günü. Hiç bilmiyorum bunları falan. Benim de bildiğim yok. Neden? Umursamıyorum. Çok salladığım bir şey değil çünkü. Ama bugün önemli. Hani şakası tamam. Dünkü şakaydı. Bugünkü ciddi anlamda bana öyle caz yapma. Oradan bana konuşma. Ne bugün? 30 Nisan ne günü? Gerçek olan Türkler, gerçekseniz, Türkseniz, Müslümansanız bunu bilirsiniz. Bilmiyorsunuz değil mi? Yazıklar olmasın size. Çünkü bugün 30 Nisan Dünya Caz Günü. Ne dedim? Bana caz yapma dedim. Orada bir ipucu subliminal de verdim ama kime veriyorum? Hey yavrum hey. Efendim bugün 30 Nisan Dünya Caz Günü. Herkesin birbirine caz yaptığı gün. Yani abi para yok. Para verecektim. Şu caz yapma bana falan. Öyle bir gün. Öteki türlü cazdan bahsetmiyorum. Aslında öteki türlü cazdan bahsediyorum. Ne kadar ehemmiyetsiz, ne kadar önemsiz bir gün. Ama bir de bunu kutlayanlar var. Abi caz günü kutlu olsun. Lan yürü git. Aslında ben şimdi bir de şeye baktım. Tarihte 30 Nisan'da ne olmuş diye. Hani mesela medeniyetin beşiği Fransa. Efendim özgürlük işte yaptılar, bir çağ kapandı, bir çağ açıldı falan filan. 30 Nisan 1563 yılında not aldım. Kral 6. Charles ne yapmış biliyor musunuz? 30 Nisan'da bir emir vermiş, Fransa'daki bütün Yahudileri sınır dışı etmiş. İşte medeniyetin beşiği değil mi? Sonra Ermeni soykırımını ağızlarına alıyorlar. Neden? Çünkü orada bir halt ettiler. Sırf o haltları ortaya çıkmasın diye boku bize atıyorlar. Bu. Mantık bu. Sözde Ermeni soykırımı bilmem ne. Almanların, Nazilerin Yahudilere yaptığını düşünün ve hiçbir şekilde Naziler Suçlu değilmiş gibi. Neden? Biz kabul ettik dediler, kapattılar. Çünkü suçlulardı. Biz niye kabul edeceğiz Ermeni soykırımını? Etmeyeceğiz tabii ki. Bu konuya niye geldim ki ben? Cazdan buraya geldim. İşte ben diyorum ya caz yapma bana ve mevzu bu. Buraya kadar geliyor. Efendim esas güzel olan bu hafta 24 ve 30 Nisan haftasının Dünya Aşı Haftası olması. Aşılarınızı vurdurun. Ya aşınızı vurdurun. Yani kendinize bu değil. Aşınızı vurdurun. Bak. Geçenlerde bir sohbet oldu. Yemek yiyorduk. Bizim yemekhanemizde. <laughs> Fakir miyiz biz? Yemekhanemiz var tabii ki. Kimilerinde mutfak var. O ayrı bir şey. O da ayrı bir durum da. Neyse. Şimdi Muhammed Ali bana dedi ki abi sen dedi hiç hasta olmadın mı dedi. Dedim hasta oluyoruz, grip oluyoruz, nezle oluyoruz. Ya o değil diyor abi dedi. Kızamık su. Dedim hiçbirini olmadım. Neden olmamışım? Bunu sonra babama sordum. Babam da dedi ki bilmiyorum. Anneme sordum. Babalara bir şey sormayın zaten. Ne biliyorlar ya, boş verin. Anneme sordum, dedi ki oğlum biz dedi sizin dedi 3 tane evladımızın da dedi aşılarını taze dedi vurdurmuştuk dedi. Demek ki daha tutuyor demek. O yüzden biz hasta olmadık. Ne biraderlerim ne ben. Belki onlar oldu ben hatırlamam ama ben olmadım. Ne kızamık, ne kaba kulak, ne su çiçeği, ne onun böceği, çiçeğim mesela. Olmadık. Ama çocuklarınızı lütfen aşıdan uzaklaştırmayın. Aşılarınızı yaptırın. Abi heyecan yaratma, ne günü bugün lütfen söyle demiş izleyicimiz. Evet, heyecan iyidir. Heyecan, adrenalin. Bazı insanların vücudu adrenalin salgılamıyormuş. Onlar dışarıdan aşıyla adrenalin vurduruyorlarmış kendilerine. Vurdurmak bir alışkanlık olmasın diyorum. Yani. Bugün sosyal medyada bir şey gördüm. Allah'ım tövbeler olsun ya Rabbim ya Resulallah. Dedim ki abi bu ne diyor? Bir köpeğin sahibine son mektubu. Ha ilkini yazmış Deyus. 2 3'ü yazmış, bir de sonuncuyu yazmış. Bak köpeğe bak. Ya arkadaşım hayır bir de bunu altını müziklendirmişler, bir de bunu seslendirmiş biri. Hani ben köpeğin dil... Biz nelerle uğraşıyoruz şu anda? Arkadaşlar çok mu boş vaktiniz var sizin ya? Ne yapıyorsunuz siz köpeğin ya köpeğin mektubu mu olur ya? Doğmamış çocuğa mektup. Adres anasının evine kadar yolu var. Nedir bu ya? Bu nasıl bir saçmalıktır ya? Yani insanların hayvan sevgilerini nasıl suistimal edebileceğinizde artık limitleri zorluyorsunuz. Lan o hayvan o hayvan.
Sokakta yaşıyor köpek. Kedi de sokakta yaşar, köpek de sokakta yaşar. Çünkü hayvanlar sokakta yaşar. Sen, ben, Vedat, arkadaşlar neyse kardeşlerimiz bunları sahiplendiğimiz için evimizde, bahçemizde, orada burada yaşamaya başlamışlar. Normalde bunların yaşam alanı doğa. Bunu artık ayırın. Kılık kıyafet giydiriyorlar ya kediye köpeğe. Üşümesin benim yavrum. Lan üşümez o, üşümez. Cenab-ı Allah onu öyle yaratmış zaten. Üşümeyecek o. Sen ona besle. Bu kadar. Abi beni küçükken mahalledeki bütün çocuklarla aynı yatağa sokmuşlar. Beni kızamık olayım diye. Evet var. Bana da yaptılar. Bütün çocuklar iyileşti. <laughs> Beni de kızamıkların arasında dediler ki ya bu çocuk kaç yaşına geldi? Hani yarın bir gün bir şey olur sokalım bunu. Öteki çocuklar baktım hepsi daş gibi oldular. Öyle bir benim bağışıklığım. Ha. Efendim bakıyorum. Sedat Çağırgan'ım diyor ki Türk egemenliğinde bulunan hiçbir toprakta Türklerin sebep olduğu bir toplu mezara rastlanmamıştır. Ecnebilerin zoruna giden bizimkilerin de aklına gelmeyen konu bu demiş. Evet doğru. Sedat bak inceden yakalamış. Yakalar. Şimdi arkadaş Sedat'ıma söylemiyorum. İzleyen kardeşlerime söylüyorum. Ya Türklerin katliam yapması gibi bir durum söz konusu olamaz. Türkler neden katliam yapsın? Ermeniler diyor ki Türkler katliam yaptı. Ermeni katliam. Ulan oğlum katliam yapsaydık siz şu anda konuşuyor olmazdınız. Bir tanenizi bırakmazdık. Düşünün yani. Öyle bir şey. Dünya yok. Niye bir kere katledelim? Osmanlı zamanında siz kendi devletlerinizde alamadığınız mevkileri verdi size Osmanlı İmparatorluğu. Daha sonrasında Mustafa Kemal Atatürk aynı şekilde size davrandı. Toprakları açtı, gitmenize gerek yok, kalabilirsiniz dedi. İbadetlerinize serbestsiniz dedi. Ya acıma yetime gelir koyar besle kargayı oysun gözünü diyeyim ben artık, daha bir kibar olayım. İyi yayınlar. Programınızı bir arkafaşımın tavsiyesiyle izlemeye başladım. Bu göbeği açıkta gezen kızlarla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Moda mı? Ahlaksızlık mı? İyi yayınlar dilemiş izleyicimiz. İzleyicimize çok teşekkür ediyorum. Bilir kişi olarak cevap veriyorum. Görmedim ki. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben göbeği açık gezen, kapalı gezen insanlara bir şey diyemem. Çünkü ben görmüyorum. Neden? Çünkü ben kafam önde yürürüm. Beni ilgilendirmez onun nasıl giyindiği. Ben hani saygı duyarım. Görsem de hani diyelim ki orada bir arkadaşıma bakarken gözüm çarptı. Baktım hemen kafa. Çünkü bir Müslüman erkek ve bir Müslüman bayan öyle sağa sola çok fazla bakmaz. Ben bakmıyorum. Ben bakmadığım için <laughs> görmüyorum. Ha görsem bir sıkıntı var mı? Bakın arkadaşlar, burası özgür bir ülke.
Açık da giyinebilir insanlar, kapalı da giyinebilir. Lakin TikTok mu, zakzuk mu öyle bir şey var. Şimdi bizim genç kızlarımız, kardeşlerim, küçük kardeşlerimiz, evlatlarımız bunlardan etkileniyor mu? Evet, etkileniyor. Lakin onlara ahlaksız bunlar, zındıklar falan öyle bir şey demeye gerek yok. Çünkü bu onları daha da tetikleyecektir. Çünkü biri bana dese ki abi bu kravat hiç yakışmamış, bunu artık bir değiştir dese inadına yağır gibi olana kadar giyerim. Ama derse ki abi bu kravat sana çok yakışıyor, çok beğeniyorum. Arada da başka kravatlarım vardı, sana onlar da yakışır dese gaza gelirim, her hafta bir yerde değiştiririm. Bak söyleyiş tarzı çok önemli. Şimdi sen bu kız, yani yazan kardeşimize de kızmıyorum. Şimdi onun dünya görüşü, orada senin söylediğin göbeği açık kız kardeşlerimizin dünya görüşü, bu farklı bir şey. Sana bir zararı var mı? Yazan eğer bayansa var tabii. Benim herif onlara bakıyor. Cevabım şu olur. Senin herifin ahlakı bozuksa bu kızlar ne yapsın? Bak onları tasvip etmiyorum. Böyle giyinin çok güzel olmuş falan. Öyle bir şey demiyorum. Lakin o giyinmiş, geziyor. Belki niyeti teşhir, belki niyeti kendini güzel hissetmek. Karışamazsın. Dokunamazsın, laf edemezsin. Sen de nasıl giyiniyorsan kimse sana da dokunamaz. Önemli olan burada erkekleri zapt edebilmek. Daha dün bu konu hakkında yorumlarımı yapmıştım. Ne dedim? Ne dedim? Aman dedim, gözünüzü seveyim. Erkekler aklınızı başınıza alın, abuk subuk hareket yapmayın. <clears throat> Bu da bunları tetikler mi? Umarım tetiklemez. Şimdi ben dediğim gibi görmedim. Görmediğim konuda da hani tahmin edebiliyorum. Modaya uymaya çalışıyorlar. Bunu ahlaksızlık olarak düşünmüyorlar. Dejenerasyonda olabilir. Her şey olabilir. Hani bu konuda çok yorum yapıp kimsenin gönlünü kırmak açıkçası istemem. Olabilir. Olabilir. Bizim daha önemli konularımız var. Daha önemli konularımız var. Mesela ne var? Köpeğin sahibine mektubunu anlattım size. Dedim ki köpek, kedi, köpek, hayvan bunlar doğada yaşayanlardır. Bunlara çok bulaşmayın, konuşmayın. Efendim 29 Nisan'da dün Kut'ul Amare'nin yıl dönümüydü. Yani 103. yıl dönümüydü. Bilmediğimiz tarihlerimiz çıkıyor ortaya. Çanakkale Zaferi'nden sonra en büyük zafer olarak addediliyor ve biz bunu hiçbir şekilde okullarda okumamıştık. İngiliz ve Hintlilerin İran neresinde kalıyor Bağdat? İşte Bağdat'ta. Bağdat'ta bir sıkıştırıyor Osmanlı İmparatorluğu askerleri. 1916 yılından bahsediyorum. Bir sıkıştırıyorlar. Notumu aldım, yanlış demeyeyim. 6'sı general, 476'sı subay, toplamda 13.300 yabancı kuvveti esir ediyorlar. Bu bir zafer. Ki düşünün, Osmanlı batma çökme devrindeyken İngilizleri bu şekilde alabiliyor. Halil komutan.
Hani biz bazen diyoruz ya Osmanlı bizi şöyle öyle. Bugün bir paylaşım gördüm. 2. Abdülhamit Han'la alakalı. Yahudilere benzediğinden dolayı kara çarşafı yasakladı diye. Lakin araştırdım. Aslı şuymuş. Bu zamanda olduğu gibi Abdülhamit Han zamanında da teröristler kapalı çarşaflı kadın kılığına girdiği için 2. Abdülhamit Han bir şey çıkarıyor. Kural, kanun çıkarıyor ve gerçekten kara çarşafı kaldırıyor, yasaklıyor. Bundan sonra diyor Türk gelenek göreneklerine göre kadınlarımız giyinecektir. Zaten örfünde, adetindedir. Ama kara çarşafı yasaklıyorum diyor. Ama Yahudilere benzedi diye değil. Bir enteresan bir şey, Yahudilere benzedi diye koymuşlar kadının fotoğrafını, haç var burada. Lan! Ya bir halt ediyorsun bari düzgün et kardeşim. Düzgün et. Her işimiz yanlış ya. Efendim bir izleyicimiz, kardeşimiz daha der ki, hayırlı akşamlar demiş, teşekkür ederim. Ramazan pide fiyatları açıklandı, düşüncelerinizi merak ediyorum. Böyle bir program için de teşekkürler demiş. Rica ederiz, iyi seyirler olsun. Şimdi Ramazan pide fiyatları hakkında bilgim bugün göz attım mı atmadım da bir yerde gördüm. İzmir'de 2,5 lira, İstanbul'da 3 lira, Ankara'da gene 2,5 lira. 300 gram. Şimdi normal ekmek kaç gram? 200 gram değil mi? 200-250 gram. 1 lira. Ramazan pidesinin ne farkı var? İşçilik var. Bir. Ve bir şey var. Fırsat var. Hazır fırsat geliyor. Müslümanlar Ramazan pidesi. Hoppa. Şimdi bu önemli değil. Ramazan pidesi olayı fırsatçılık. Ben bu kadarını söylerim. Bildiğiniz bu bir fırsatçılık. Aha bak izleyicim ya işte ben ferasetli izleyicim. Ramazan pidesi tamamen bir fırsatçılık ve din istismarıdır. Nokta. Nokta. Şimdi arkadaşlar bir de şimdi şöyle bir cemaat çıkacak ortaya, merak etmeyin. Coca-Cola içmeyin. Ya arkadaşım yapmayın şunu ya. Rezil rüsva oluyoruz ya. Ya bak ben gerçekten utanıyorum bazen. Şimdi din adamları, sözüm ona. Ben bak din adamı değilim. Öyle Müslüman bir karakter de olmayabilirim gözünüzde. O, bakayım küpe duruyor. Sıkıntı var. Olmayabilirim. Lakin bir gerçek var. Oraya çıkan din adamı denen arkadaşlarımız, abilerimiz, büyüklerimiz Bir aylık boyunca 300-400 bin lirayı alıyor, cebine koyuyor. Sana asgari ücretle nasıl geçineceğini anlatıyor. Ya dayı sen ne yapıyorsun? Bana asgari ücretle nasıl geçineceğimi anlatma. Asgari ücreti bulduğuna şükredeceksin, hamd edeceksin olayını anlatma. Bu zaten benim asli vazifem. Nefes aldığım için hamd etmem lazım. Sağlığım için şükretmem lazım. Bu ayrı. Ama sen orada 300 bin, 400 bin, 500 bin lira alırken ekipmanın olabilir. Ama şey diyor adam, ben bir sene boyunca yatıyorum diyor. Bu ay gelince diyor para kazanacağım tabii diyor. Yok böyle bir tabilik. Senin niyetin gerçekten insanlara bilgi vermekse bilgini verirsin. İslam'ın kuralıdır. Bilgiyi paylaşmak. Paylaşırsın. Bak ben paylaşıyorum. Sizden para istiyor mu? İstemiyorum. Kanal yönetiminden para istiyor mu? Allah var. Söyle. İstiyor mu? Dediğim gibi ben daha önce de söyledim. 15-20 bin dolarla ben hayatımı idame ettirmeye çalışıyorum. Siz de ne yapacaksınız? Şükredeceksiniz. Halinize hamd edeceksiniz. Ya bak, kalkıp da kendinize isyan edin demiyorum. Lakin bu tür adamlar, bu tür insanları dinlemek kötü mü? Değil. Ama size bir faydası yok. Çünkü siz bir aylık Müslümanlık yapacaksınız. Dedim ya abi 3-4 gün önce Ramazan geliyor. Denize girdim, kıçıma su kaçtı, oruç bozulur mu? Biz uzaya çıkacağız. Uzayda namazı kılarken kıblemiz neresi olacak? Şimdi ben bunu buradan söylerdim de. <coughs> Arkadaşım önemli olan niyet, niyet. Dünyada da kılarken kıbleyi bilmeyebilirsin. Tek başına git çıktın dağa. Yanında da Vedat gibi bir adam yok. Yön bulma duygun da yok. Şimdi Vedat'la ben gitsem nereye git? Çölün ortasında kalsam kıble neresi desem burası der. Hiç bakmıyor bile burası. Direkt inan git. Yön kabiliyeti. Bizde yok. Sen diyor Cenab-ı Allah diyor ki sen diyor kıl diyor fark etmez. Hatta ben Sedat'la bir ara sohbet ettim Kuşadası'ndayken. Dedim abi kıble neresi? Fark etmez ki abi dünya yuvarlak dedi. Sen dedi bir yön çiz dedi. Döne döne o zaten yerini bulur. Bak şimdi. Neden doğru söyledi? Harbi dünya yuvarlak arkadaş. Hani dikdörtgen değil ki burayı kılamazsam öyle bir şey yok. Yuvarlak dünya. Ki onunla alakalı da bir sürü şey var, teori var. Dünya yuvarlak mı düz mü? Kubbe, çatı falan öyle bir şeyler. Şimdi dünya yuvarlak. Kabe burada. Sen buradasın. Tersine kıldın. Tam tersine. Tam bak buraya almadın kıbleyi, buraya aldın. Dönecek yere gelecek kıbleye. Yani burada önemli olan niyet arkadaşlar. Niyet, niyet. Senin niyetin namaz kılmak olsun. Sen kıl namazını. Uzay sen la daha İzmir'den çıkamamış, uzaya çıkarsak nereden?
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Ya arkadaş ben bazen harbiden anlamıyorum ya bizim bu insanları. Bu değişik bir fantaziniz var ha. Ramazan ayında Müslüman marketler neden fiyat indirip kampanya yapmıyorlar demiş. Sedat Çağırgan. Nereden biliyoruz Müslüman olduklarını ki Sedat'ım? Valla ben artık birebir tanıdığım insanların Müslümanlığından eminim. Vedat'ıma bakıyorum, Müslüman adam. Eksikleri olabilir. Sana bakıyorum, Müslüman adamsın. Eksikler olabilir. Kendime bakıyorum, bir halt göremiyorum. Boş ver gitsin. Lakin ben marketlerin, market zincirlerinin sahiplerinin Müslümanlıkla bazı şeyleri yürüttüklerine inanıyorum. Ama olup olmadıklarına tam kani değilim. Neden? Dediğin doğru. İndirim yapmıyorlar. Ya arkadaş ya Ramazan geliyor ya. Ramazan bereketiyle gelir diye o bereketi kendi ceplerine alacağım diye uğraşıyorlar. Yap bir indirim. Neden yapmıyorlar biliyor musun abi? Millet oruç tutuyor. Bunlar günde 3 öğün yerken öğün 2'ye düşüyor. Bak kafaya bak. Adamdaki kafaya bak. Sabah kahvaltısı yok diyor. Onu diyor sahurda diyor. Öğlen yemeği zaten yemeyecek diyor. Akşam iftarda diyor. Ben diyor bunların hepsini toplarım. Tak hoppa. Ne oldu? Yazık bizim iftar ya, alacağım adam da canı çıkıyor ondan sonra. Ben nasıl iftar yapayım, ne yapayım, ne edeyim? Yani bildiğiniz istismar. Bildiğiniz istismar, bildiğiniz istismar. Başka da hiçbir şey yok. Olmaz da. Bizim insanımızdan da bir halt olmadı. Olmayacak da. Olmayacak da. Açıkçası bu benim kendi fikrim. Başka da bir şey konuşup insanların da canını sıkmak istemiyorum. Dediğim gibi Kutu Lamara'yı bilmiyorduk. 2-3 sene önce Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan anlattığı zaman ben de duydum. Daha önce bir dediğim gibi bizim okullarda falan hiç öğretmiyorlardı. Bir izleyicimiz de diyor ki güzel ve dobra bir program. Teşekkür ederim. Başarılarınız daim olsun. Konu seçimi ve cevaplar bir harika. Yerimizi bulduk demiş. Bir de hareket çizmiş. Bak bu harekete karşıyım. Kaç numara? Bu ne? 0. Şimdi arkadaş çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Dediğim gibi suyunu çıkarmamak kaydıyla. Fakire şükretmeyi öğrettik. Zenginin işi yürüsün anlayışı bu abi demiş. Evet. Hep böyleydi zaten abi. Kim yazdıysa bunda, bu da çok güzel yazmış. Yani hep bir fakire şükür, zengine yapıştır. Fakire şükür, zengine yapıştır. Şimdi Bugün gene Diyanet İşleri Başkanı mı yoksa başka bir birimi, gene cübbeli bir abimiz, beyaz cübbe, Diyanet İşleri olabilir. Baya bir de insan topluluğu toplanmış, kravat, takım elbiseli bir sürü abi toplanmış orada, anlatıyor. Ne kadar güzel bir aya geldik ki diyor. Namazımızı kılacağız, orucumuzu tutacağız, zekatımızı vereceğiz diyor. Zekat vermek ne kadar güzel diyor. Doğru. Şimdi eskiden Osmanlı zamanında zekat verecek insan bulunamazmış. Şimdi zekatı vereceğin insanı gene bulamıyorsun. Çünkü kim fakir bunu anlamıyorsun. Aramak istersen bulursun, o ayrı bir şey. Şimdi nereye bakıyor bizimkiler? Apartmanda oturuyor, rezidansta oturuyor. Ya bizim komşular da zengin ya, kime vereceğiz? Lan gerizekalı. Senin oturduğun yerdekiler zaten senin gibi. Gideceksin arka mahallelere, köylere, ihtiyaç sahiplerini bulacaksın. Şimdi bir ara hatırlarsan şey vardı. Bakkallara gidip de Osmanlı zamanında böyleydi. Bakkala gidiyor, ver diyor veresiye defteri. Kaç para diyor, işte şu kadar. Tak aldım verdin. Ki şu dönemde de var veresiye defteri. Herkes sizin bizim gibi böyle değil. Peşine al gülüm ver gülüm değil. Veresiye yazdırıyor adam. Bizim bakkala şimdi desen ki, ya bizim bakkal derken bizim bakkallardan bahsetmiyorum tabii. Bakkala desen ki abi veresiye defterini alayım. Kaç parası ödeyeyim? Tamam diyecek abi, tamam. Abi diyeceğim kapattık hesabı. Millet sorarsa ödendi deyin, kapatın. Kimin ödediğini söylemeyin. Tamam mı? Tamam. Ertesi gün borçlu olan maaşını aldı yazık, geldi. Bir miktarını ödeyeyim diye uğraşıyor. Bakkalın yapabilme ihtimali yüksek olan konuşma şu. Ya kardeşim bizim çocuklar biz defteri yanlışlıkla yırtmışlar. Sen ne kadar veriyorsan helale hoş olsun. Bah ona gitti lan. Gitti gitti, ahiretin gitti aslında, farkında değilsin. Oradan alacağın 150-200 lira fazla paradan dolayı. Değil mi? İşte feraset bittiği an bu an. Dürüst bakkallarımız var mı? Tabii ki var. Ya ben de denk gelmedim, ayrı bir şey de var yani. Neden böyle söylüyorum? Ya arkadaş halen bu devirde sigara stoklayacağım diye uğraşan bakkallarım var ya benim. Abi zam gelecekmiş, en fazla 2 tane verebilirim. Ya hacı gelsen olur gelmesen olur. Ya kaç para gelecek? Abi 40 bin liralık sigara aldım ben. Yazık arkadaş, yazık yazık. Sizlere yazık. Sizden Müslüman falan. Şimdi olmaz da diyemiyorum. Hani böyle bir şeyim yok, gücüm yok, hakkım yok, yetkim yok. Böyle Müslümanlık kötü bir Müslümanlık arkadaşlar. Dürüst olun, düzgün olun. Senin sigaradan kazanman gereken ne kadar? 50 kuruş. 50 kuruşunu kazan. Elinde ne varsa ver. Sen normal ritüeline devam et. Ertesi gün zam geldi zamanda zamla. Yok. Bir kat daha çıkacak ya beyim. Yapıştır. Şimdi bir de eli ayağı rahat durmayanlara alakalı bir sohbet edeceğim.
Şimdi elinizi ayağınızı arkadaşlar bakın, toplum içinde yaşarken, şimdi bu konuyu aslında ben niye burada konuşuyorum ki, değil mi? Bununla alakası yok. Sonra anlatacağım bu konuyu. Bakayım var mı Yahudi denilen kola firması yapıyor ama demiş. Evet. Ha, şimdi öyle bir de soru. Sedat'ın mesela demiş ki Yahudi denilen kola firması indirimi yapıyor. Doğru. Neden yapıyor? Ya arkadaş, Mehmet Akif Ersoy yurt dışına gidiyor. Diyorlar ki geldiği zaman ya diyorlar Akif gittin geldin. Anlat bakalım şu gavurları ne yapıyor? Mehmet Akif diyor ki dinleri işimiz gibi, işleri dinimiz gibi diyor. Ne demek bu? İşleri çok düzgün. Adamlar işini düzgün yapıyor. Bizimkiler ne yapıyor? Nerede üç kağıt, nerede dalevere, nasıl 3 kuruş fazla kazıklarım, onu bir köklesem, kerksem, merksem. Bu. Bizimkilerin kafa buna çalışıyor. En Müslümanı da böyle, en ateisti de böyle. Çünkü yapımız bozuk arkadaş bizim. Hani sadece Müslümanlar böyledir diyemem. Ateisti de böyle. Adam da karakter oturmadıktan sonra yapacak bir şey yok. Ne dersen de bunun dinle, dinsizlikle falan filan bir alakası yok yani. Şimdi ben size şunu sorayım. Göreceksiniz ya, 2 güne kalmaz başlar kolaya boykot moykot diye böyle ya gülecekler. Adam dese ki bir kola alana bir kola bedava, almayacak mı? Alacak. Onu paylaşan da alacak. Ya arkadaş, senin kola içip içmemen benim için çok önemli bir şey değil. Yani bu bir düstur değildir. Sen <laughs> tövbe yarabbim yarası. Deterjanını ondan alıyorsun. Diş macununu ondan alıyorsun. Bilmem neni ondan, kılık kıyafetin ondan, ipliğin ondan, onu ondan, bu bundan, kolayı içmeyelim. Ya yürü git ya. Yürüyün gidin arkadaş ya. Ben de inadına iftarda kola içeceğim. Hadi bakalım. Ne olacak? İçinde alkol var mı? Bildiğimiz kadarıyla yok. İçinde alkol yoksa ben içerim arkadaş. Sen adam olsaydın da o kolayı sen yapsaydın. Yapamadıktan sonra bana konuşmayacaksın. Daha yeni yeni daha deterjan üretmeye başladık biz. Eti, matik. Bunun Ariel'i, Alo'su, Omo'su hepsi Yahudinin. Kullandığın Colgate diş macunu Yahudinin. Hacı Şakir sabunlarının sahibi Yahudi. Adam çalışıyor. Adama ne diyeceksin ki? Bizimkisi ulaşamadığı ciğere mundar diyor işte bizimkilerde. Bu yani, başka bir şey yok. Neyse, karnım acıktı. İnsan önce aile terbiyesi alacak abi demiş. Evet. Şimdi aile nasıl bağlayacağım ben bunu? Onu düşünüyorum.
Göbeği açık kızlarımıza mı söyledi bunu? Bilemedim. Şimdi bunu ben toparlayamadım. Bu konu enteresan bir konu. Bu konu hakkında görgü kuralları, yaptığımız hal, hareket, gidişlerle alakalı, nasıl davranmamızla alakalı konuyu yarın işleyelim. Ve yarın ney? 1 Mayıs. İşçi, Emekçi Bayramı. Yersen. Bütün memurlar şimdi dolaşmaya çıkacaklar. İşçiler gene çalışacak. Öyle bir karemiz var bizim. Gerçekten emekçi olan işçi çalışmaya devam edecek. Memurlar da 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyoruz, ayağına tatil edecek. Bu. Bizim Türkiye'de bu.